Bugün günlerden pazar. Dün akşam üzeri balkona bırakılmış kedim. Kendisinin çıkabileceğini hiç zannetmiyorum. Balkonda acı acı bağırıyordu. Sonra çıktık, baktık. Diğer kedimiz yok. Cins kedi olan ve yeni kısırlaştırılan. Onun nerede olduğuyla ilgili bir bilgim yok. Arka ayakları tutmuyordu. Karnında böyle taş gibi bir şişlik vardı. Bazı yerlerinde damarlar kızarmış, morarmış, şişmiş. Sonra gittik aldık. Arka tarafı böyle sallanıyordu, halsizdi. Sürekli tuvalete gitmek istiyor. Kum kabından çıkamıyor sonrasında. Hemen veterinerleri aradım. Hiçbirine ulaşamadım. Ee, bir tane veteriner arkadaşımız, ben yarın izinliyim, çalışmıyorum, işte diğer arkadaşı ara dedi. Onu aradım, cevap vermedi. Sonra sekreteri aradım, o da alışverişteymiş. Nerede olduklarını bilmiyorum, onlara ulaşmaya çalış dedi. İşte bu işler böyle. Eğer kurumlar kadrolu veteriner hekim çalıştırmıyorsa, bu iş özel sektöre kaldıysa bunun içinde binbir masalları olabilir. Binbir gece masal dinlersiniz. O masalın içinde oradan oraya savrulursunuz. Coğrafya tanıdığım kadarıyla pek öyle sevgi, muhabbet, dostluk, inançlar üzerine kurulu değil. Bununla ilgili ne yazık ki e, YouTube'da çoğu dertli arkadaş da var. Bunu sabitlemiş ve görsele dökmüş insanlardan nasıl zarar gördüklerini ve bu co- coğrafyadan ne kadar üzülerek gittiklerini. Hani hep dünya düzeni, dünya düzeni, yeni dünya düzeni nasıl kurulacak deniyor ya. Galiba kindar bir dünya kurulmuş. Herkes birbirine görürsün sen deyip parmak sallıyor. O nefret duygusu ne yazık ki kendilerine de sirayet ediyor. Ama farkında değiller. Sonuç itibariyle kedim hasta, götürecek veteriner bulamıyorum. Siyasiler sokaklarda bangır bangır müzik öttürüyor. Her yer bayraklarla süslü, flamalarla süslü, masalar atılmış, birileri geliyor, birileri gidiyor, birileri birilerine vaat veriyor, birileri birilerinden iş istiyor, işte aş istiyor, ekmek istiyor, birilerinin tabiriyle işte güya makarna istiyor falan filan. Benim isteğim belli. Standart. Kendimiz için değil, tüm yurttaşlarımız için, tüm vatandaşlarımız için insani bir yaşam. Bu insani yaşamın içinde hayvan refahı da var. İnterneti bir açıyorum. Ha şurada tecavüz oldu. Ha şurada saldırı oldu. Ha burada bu oldu. Bakın bakın hayvan nasıl can çekişiyor. Yani bir de bu insanlar Beni hedef gösteriyorlar. İşte bir tane hayvanım hasta diyorum. Heh, iki gün sonra öldü diye video yapar. Ben YouTube'a seneler oldu. Günlük olarak başladım. Para için başlamadım yani. Anılarımı sabitleştirmek için. O zaman çoğu kişi tepki gösterdi. Anın kıymetini bilmiyorsun, anı yaşamıyorsun, telefon e, bağımlısı olmuşsun falan filan. Şimdi onlarca kişi, yüzlerce kişi, milyonlarca kişi bu sektörden ekmek yiyor. Ben bunu seneler önce yaptım. Yani demem o ki eğer bu iş devlet kontrolünde olmazsa, iyi niyetle yapılmazsa binbir gece masallarının içinde kaybolur gideriz ve bu haktır, vebaldir. Tüm siyasilerden standart insani yaşam istiyoruz. Bu insani yaşamın içerisinde de hayvan refahı, bitki refahı gözetilmeli. Hafta sonları veteriner yok. Nereden bulacağım ben veterineri? Para bulmak ayrı dert, veteriner bulmak ayrı dert. Bir araç bulup hayvanı götürmek ayrı dert. Yazık yani, gerçekten üzülüyorum.